İran'a destek veren ülkeler Irak, Lübnan, Yemen, İsrail'e açık destek veren ülkeler ABD, İngiltere, Almanya, Fransa, Azerbaycan şeklinde görünüyor. Ki bunlar açık destekler, örtülü destekleri saymıyorum, onlar da var artı olarak. Tüm bunları değerlendirdiğinizde yani evet, İran için çok önemli isimler hayatını kaybetti, üst düzey yetkililer hayatını kaybetti, en üst düzey yetkili hedef alınıyor ama karşınızda da dünyaya karşı durmanız gereken bir durum, bir süreç söz konusu. İran'ın şansı nedir?
İran Oya Hanım, yani kendisini hiç istemediği bir noktada buldu şu anda. Son derece köşeye sıkışmış vaziyette. Bunu sürdürmek durumunda, bu gerginliği sürdürmediği takdirde mağlup sayılacak. Rejimin zaten biliyorsunuz itibarı 7 Ekim'den bu yana bir hayli yıprandı.
Hı hı.
Dolayısıyla meşruiyetinin sorgulanması söz konusu olabilir. Zaten içeride çok biliyorsunuz kırılmalar var. Yani dönem dönem en son Mahsa Amini olaylarında biliyorsunuz halk sokağa döküldü. Yani dolayısıyla rejimi destekleyenler var ama desteklemeyenler de var. Ekonomik açıdan çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor. Elektrik sağlanamıyor okullara, devlet dairelerine, o yüzden okullar kapatılıyor, devlet daireleri erken paydos yapıyor. Yani şimdi böyle bir İran'dan bahsediyoruz. Bir de işte